Gizli geçitten geçme vakti. Gel bakalım.
Ah.
Gel. Abisi gel. Gizli geçit buradan. Oradan mı?
Hayır, maviye gitti.
Buradan buradan gel. Tamam gel birlikte gideceğiz. Oradan geçiş var. Hadi yürü yürü, sen bana yol göstereceksin. Oradan değil. Önce buradan geçelim.
Maviye gitti.
Tamam, maviye birlikte geçeceğiz. Hadi bakalım. Önce buradan buradan gizli geçide geldik. Çabuk kaybolmayalım.
Burada.
Evet. Hızlı gitme, yavaş git. Ben seninle yetişemiyorum. Ha, merdiveni bulduk. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Mavi dalga.
Tamam sen çık, bana yol göster. Geliyorum.
Mavi tarafı.
Tamam, biz gizli geçitten geçerek mavi kaydıraktan kayacağız. Beni bekle beni. Hadi kay bakalım, ben buradan çekeceğim seni. Huu. Hadi gelin yanıma, gelin başka kaydırağa. Şimdi sarıdan.
Sarı.
Şimdi sarıdan. Hadi bakalım. Hadi kay.
Hadi buraya.
Ben kaymayacağım, bana göre değil. <laughs> Hadi. Huu. Huhu. Bravo. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Ben oraya geleceğim. Sen de oraya gel. Başka şeye bineceğiz. Sen neredesin? Sen bekledim o kadar seni. Gelmedim. Burada ter içinde kaldım Emirhan.
Geldi.
E ama ben çok bekledim, indim artık. Başka şeye mi gitsek acaba?
Bu.
İyi hadi geç. Yol göster. Hadi.
Bulamadım abi oradan.
Hadi yol göster. İleriden git birazcık. Tamam oradan, evet, merdivenden çıkalım bu sefer. <coughs> <laughs> Çok güzel. Beni bekle, göremiyorum.
O beni kaldırmaz. O beni kaldırmaz valla. Sen git.
Hadi gel gel. Başka yerden gel. O abi kaldırmaz. Buradan geç.
Bak bak gel. Şundan git gel. Bir, iki, üç, dört. Bir daha gel. Dört, üç, iki, bir. Turuncuya git, ben geliyorum aşağıya. Hemen kayma. Efendim.
Oluyor.
He? Oradan, evet oradan git ama bekle. Hayır, buradan buradan. Bak bak. Tamam. Emirhan oradan değil, buradan geçeceksin. Buradan bak bak, çık oradan çık. Hadi bir daha yap. Uhu. Harika.
Bir.
Hadi bir, iki, üç. Dikkat et arkadaşlara, dikkat et. Bekle.
Nasıl?
Bir, iki, üç. Dikkat et arkadaşa. O, dikkat et. Çok güzel. Gömülmüş. Acaba kim varmış orada? Biri var ama topların içinde kayboldu. Huu. Aa, Emirhan nerede Emirhan? Emirhan neredeymiş? Emirhan öldü mü kaldı? Emirhan. Yardım edeyim mi?
O.
<laughs>
O. Ben.
Hadi at topu. At. Aferin. Şimdi bir, iki, üç. Atla. Aferin. <laughs> Masal. Oradan bay bay yap.
Bay bay. Bay bir yere gittim.
Nereye?
Sana gösterdim.
Hadi birlikte. Aa, bak bence bir fikrim var. Hadi gizli geçide gidelim.
Tamam.
Hadi bakalım. Neye?
Orada.
Hadi bakalım.
Tamam, çık oradan, çık çık çık.
Woohoo! Hadi bakalım. Bu kaydırak çok güzelmiş.
Anne
Tamam. Çabuk çabuk çabuk. <laughs> Bekle ama ben gelene kadar bekle.
Aha yan görüyor.
Evet.
Teyze kaç ya?
Orası da bu kaydırak da kaç yaş yazıyor? Çocuklar. O beş mi o?
Hayır. On üç.
on üçte kayabilirsin.
Teyze şey diyeceğim. Anneannem nerede?
Onlar dışarıda bekliyor bizi şurada.
Nasıl ya?
Şurada oturaklarda. Evet.
İyi bir dakika
Emirhancığım, hani biz şuralardan çıkacaktık?
Emirhan gel lan buraya, hillegal bir şey.
Oradan çıkamazsın ki.
Ben çıkarım.
Vur şimdi.
Git sen.
Aa gel kaydırakları da alalım.
Gel gel, gizli geçitten geçerek çıkalım, birlikte çıkalım. Ben de çıkacağım seninle, hadi gel. Bekle bir daha. Bay bay. Woo! Woohoo!
Adam
Masal.
Saklayın.
Hadi seni nasıl saklayalım? Dur bakalım, böyle yapalım sana.
Aa, ben buraya girdim.
Böyle yapalım. Böyle, böyle, böyle.
Ben buraya girdim teyze.
Aa, saklandı.
Yok saklanmadı.
Ama sen birazcık sakla kendini.
Hayır sak.
Abisi masalı sakla. Hadi sakla masalı topların arasına.
Ben geliyorum. Kupa olsun.
Tamam. Oradan geç bak.
İllegal.
Masal nerede masal? Masal kayboldu.
Masal nerede masal?
Masal nerede acaba? Emirhan sen masalı gördün mü? Aa, buradaymış. Neredesin Masal? Ben seni göremiyorum. Beni bekle. Kaybolmayalım burada. Koşma kız, yetişemedim sana. <laughs> Yetişemedim sana. Bekle bekle bekle. Oo, hay düşüyordum. Düşüyordum, inanamıyorum. Burası nasıl bir şeymiş böyle? Masal. Masal neredesin?
Gel buraya. Yakalayacağım seni. Vay, buraya Emirhan da gelmiş. Woo. Hadi gizli geçitten geçiyoruz. <laughs> Ay, çok zorlu bir yerdi burası. Zor girdik, zor çıktık. Hadi git. Tamam, ben de geliyorum. Geç. Evet bak buradan geçsene. Burayı çok merak ettim. Hadi oradan, evet doğru. Doğru yerden gidiyorsun. Tamam, on. Bundan mı? Ortadan kay, ortadan. Ortaya otur, ortaya.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoş geldin Emirhan. Nereden kayacaksın? Hangisinden, bak sana bir şey göstereceğim. Senin dönerli kaydırağı buradan da yol var. Gördün mü? Bak buradan da yolu var. Kardeşin yatarak kayıyor, daha hızlı oluyor. Yatarak kay. Hadi kay. Kay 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 kay. Hadi çık bir daha kay hoplayarak. Trambolinde zıplayarak.
Oldu herhalde.
Hadi zıplayarak kaysaydın, ay atlasaydın.
on beş dakika oldu herhalde.
Geç, geçti.
Emre dur orada tamam.
Şişme kaydıraklara gidelim.
Gel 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 dur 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 mükemmel.
Bana bak, bana çocuklar var. Emirhan, şişme kaydıraklara gidelim mi?
Hayır hayır.
Yavaş ama. Bir, iki, üç.